Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, dört tane sihir numarası göstereceğiz kardeşimle beraber. E, o sihir numaralarından iki tanesini kardeşim, iki tanesini ben göstereceğim. Şimdi yandan kalemimi alıp birinci sihirime başlıyorum. Elimde bir kalem duruyor. Şimdi size sihiri göstereceğim, sonra anlatacağım. Bu şekilde kalemi çıkardım. Bunda hıza e, biraz gerek var. Bunda okulda bile arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Çünkü e, okulda kalem kullanıldığı için kalem gerekiyor. Şimdi yavaş, ya, ağır çekimde yapıyorum. Alıyoruz kalemi, burnumuza sokar gibi yapıyoruz, kapıyoruz diğerleri görmesin diye ve kulağımızdan çıkarır gibi yapıyoruz. Bunu beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Şimdi ikinci sihrime geçiyorum. Burada bir bardağım ve e, bir tane daha bardağım var. Bu bardağım içinde su dolu ve şimdi bu, bu, bu suya boşaltacağım. Hokus pokus. Akmadı. Çünkü şimdi size bunu anlatıyorum. Çünkü bunun içinde sünger vardı ve bu sünger sayesinde suyu emdi ve akmadı. Şimdi size kardeşimi çağırıyorum ve kardeşim de size iki sihir numarası gösterecek.
Merhaba arkadaşlar, ben de bugün size iki tane sihir numarası yapacağım abimle beraber. Şimdi birinci sihir numaramla başlayalım. İlk başta şimdi bunu bırakıyorum. Ve uçuyor. Bunu şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Bunun için bir kalem, cetvel veya toka, lastik gibi şeyler kullanabilirsiniz. Veya sıkıştırabilmek için kalemle böyle bir ketçap kullanıyorum ben. Yani ketçapı tercih ediyorum. Siz de istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Şimdi bir diğer sihirime geçeceğim. Bunun için de bir para ve kaşık gerekiyor. Şimdi ilk önce yapacağım. Ve hokus pokus. Para kayboldu. Bunu nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi. Para ilk başta burada. O anda buraya el, diğer elimi atıp hokus pokus yapıp yok ediyorum. Bunun için de kaşık bir de para gerekiyor.
Ee, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Ee, sizi seviyoruz ve de, daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu tarz e, kana-, e, kanalımıza abone olup e, videoya on beş like atmanız yeterlidir bizim için. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.